Yolsuza kötek gerek. Aç bir çocuğun adı çalınca çıkar hırsıza. Aç bir zenginin adı çalınca çıkar yolsuza. Hırsız kalır adı sanıyla, yolsuz aklanır parasıyla. Çürümüşse vicdan yolda, ne yol kalır ne de dava. Dolu dolu kasalar yolsuza, zindan kalır fakir çocuğa. Hakim adalet terazisinde hakkı verse hak edene, aç olana ekmek gerek, yolsuza da güzel bir kötek. Ellerinde valiz dolusu para, yolu varır yolsuzun nara. Ensesi ne kadar kalın olsa da zebani inceltir onu orada. Almıştır ya rüşvet, alışmıştır ya rüşvet vermeye, parayı gösterir zebaniye. Kırbaç şaklar bedeninde, zebaninin ateş gözlerinde. Yorulmuşsun ahbap boşuna, burada geçmez hiçbir meta. Makam, mevki hepsi yalan, bir tek haktır size bize kalan.